Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. İyi akşamlar. Yarın bildiğiniz gibi indirim günleri başlıyor. 11-11 büyük indirimler. Yarın sınırlı süreli geri dönüş efektleri gelecek. Sınırlı süreli kostümler gelecek. Yarına özel ve %50'ye varan indirimler gelecek. Peki bu %50'ye varan indirimler ne demek arkadaşlar? En fazla %50 indirim demek arkadaşlar. Tüm kostümlerde %50 indirim var demek değil maalesef. Bu hangi kostümlerde hangi oranda indirim yapılacak? Bunlar için size geçen seneden bir video göstereceğim. Büyük ihtimal geçen sene yapılan büyük indirim günlerindeki indirimlerin aynısı olacak. Ve şimdi izleyerek konuyu yorumlayalım. Daha sonra promosyon elmaslar nasıl kullanılır, neler yapılır, daha kar nasıl çıkar, onları hızlı şekilde anlatıp videomuzu bitireceğim arkadaşlar. Geçen seneki indirimleri bir bakalım, hep beraber yorumlayalım. Evet arkadaşlar, hız kesmeden 2019 büyük indirimlerine bir göz atalım. 2019'da yapılan indirim günlerinde arkadaşlar yine %50'ye varan indirimler mevcuttu. Temel kostümleri %40 %50 indirimle alabiliyorduk. 161 elmasa bir tane temel kostüm satın alabiliyorduk. Ayrıca elit ve spesiyel kostümlere bakacak olursak arkadaşlar bunlarda da 524 elmasa %30 indirimle satın alabiliyorduk arkadaşlar. Ekstradan şöyle aşağı doğru biraz kaydıralım. Ve Venom kostümlerde ise arkadaşlar %20 indirim mevcut oluyordu. 719 elmasa bir tane Venom kostüm almanız mümkündü. Bazı epik kostümlerde indirim oluyor arkadaşlar. %20 indirim oluyor. Bazı kostümlerde maalesef indirim olmuyor. Onları indirime katmadıkları kostümler oluyor. O kostümler ne indirimle alabiliyorsunuz arkadaşlar ne de başka herhangi bir şey kullanabiliyorsunuz o kostümlerin üzerinde. Bilginiz olsun. Kampanya bütün kostümlerde diye gelse de maalesef bazı kostümlerde kullanamıyorsunuz. Ve kof kostümleri gibi kostümlerde satışa çıkmıyor. Ve bekleyenler için arkadaşlar yarın süre sınırlı olarak tekrardan satışa sunulacak Kelly'nin Bataklık Perisi kostümünü maalesef bunda indirim uygulayamıyorsunuz arkadaşlar. 899 elmasa satın alabilirsiniz. Ayrıca 11-11 indirimlerine ek olarak arkadaşlar yarın özel olarak Fırtına Tanrısı'nın mührü de satışa çıkıyor arkadaşlar. Görünüşü de bu şekilde olacak. Gayet güzel bir geri dönüş efekti. Sıkça duyduğum sorulardan biri de arkadaşlar promosyon elmasları konusunda. Promosyon elmasları nasıl kullanılır? Ne zaman kullanılır? Ne zaman kullanımı bitecek? En karlı şekilde nasıl bunu kullanabiliriz diye sorular duyuyorum. Birkaç kez bunu açıkladık. Gerek Instagram sayfasından olsun gerek videolarımız içerisinde, ama anlamayan veya bizi oralara atlayan, duymayan arkadaşlarımız olmuş. Onlar için açıklayacağım arkadaşlar. Promosyon elmaslarınızı 11. ayın 11'inde yani yarın saat 11 Türkiye saatiyle sabah saatlerinde saat 11'de kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunların kullanım süresi 11. ayın 15'inde yine saat 11'de bitecek. Yani 11. ayın 15'te saat 11'e kadar promosyon elmaslarınızı kullanmazsanız, herhangi bir şey ürün satın almazsanız geri alınacak. Bilginiz olsun. O gün geldiğinde promosyon elmaslarınız geldiğinde kutunuzda bulamayabilirsiniz. Ve dediğim gibi arkadaşlar promosyon elmaslarınızı kullanmanız için minimum bir tane elmas harcamanız gerekiyor. Yani sizin 445 promosyon elmasınız var. Siz 100 elmaslık bir şey almaya kalkarsanız Bir elmasını kendinizden verip 99 elmasını promosyon elmasından düşeceksiniz. Bilginiz olsun. Ve eğer daha fazla yüksek seviyede bir eşya veya element almak isterseniz de arkadaşlar üzerini kendinizden tamamlayacaksınız. Bu konuda zaten hemfikiriz. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Peki promosyon elmaslarını nerelerde nasıl kullanabilirim derseniz arkadaşlar, şu şekilde arkadaşlar. Mesela markete gelip arkadaşlar burada istediğiniz kostümü satın alabilirsiniz. Bakın bu kostümü satın al dediğinizde sağ altta promosyon görüyorsunuz arkadaşlar. Burada kuponlar var. Yani bu kupon etiketinin olduğu her üründe promosyon elmasını kullanabilirsiniz. Promosyon elması size kupon olarak tanımlanacak hesabınıza. Bilginiz olsun. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yararlı bulursanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.